Hepinize merhaba arkadaşlar. Çilekeş Dayı'nın Afrika yolculuğunu tamamladık ve şu an Yakın Doğu'dayız arkadaşlar. Yakın Doğu'da e, başlayacağız hayat hikayemize. Burada biraz daha gelişmiş bir medeniyet var. Orada biraz daha geri bir medeniyet vardı. Burada biraz daha savaşa yatkın, biraz daha yiyecek var, hayvanımız var. Bunları biraz daha geliştirmemiz lazım abi. Biraz daha bunları yatkın bir şekilde oynamamız lazım. Güzel abi. Şu anda dört tane savunmada kalsın. Hatta üç tane savunmada kalsın. Ve biraz da ben aslında şeyi çok merak ediyorum. Teknolojik olarak ne var? Ne diyor abi? İlkel hayvancılık. Hayvancılık mesleğini açar. Kişi başı üç besin, toplam iki kişi. Büyükbaş hayvancılık var. Burada ne var abi? Kerpiç yapı, sandal, baytarlık, sulama. Aslında bu da iyiymiş ha. Ve son olarak da dev yapılar var abi. Dev yapılar bizim için önemli. Piramit gibi falan gibi düşünebiliriz bu dev yapıları. Hmm, şimdi abi. Turu bitirelim. Bitir abi bu turları. Bize tur başına sıfır nokta dört insan geliyor arkadaşlar. Yine dediğim gibi çok mantıklı bir oyun. Yani oyunun burası çok mantıksız olmuş. Onun dışında iyi. Mistizm, ibadet durumunda kişi başı dört kültür falan. Yok abi biz e, hayvancılıkta bir başlayalım abicim ufaktan. İki kişi hayvancılığa bir gönderelim. Seri bir hayvancılık yapıp gelsin onlar. Çünkü hayvancılık bizim için önemli. Hayvancılık ve besin ilk başlarda bir kabilenin yaşaması için önemli şeyler arkadaşlar. O yüzden de biz bunlara biraz daha değer verelim. Hmm, üç oldu. Tamam. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Yeni bir yeni bir tür çiftlik hayvanı kaynağı bulundu. Ortalık ortalarda işleyişi geliş şey otlaklarda işleyişi gelişecek diyor. Çok iyi abi. Onları gelişsin. on altı yiyeceğimiz var. Şu an aslında iyiyiz arkadaşlar. Teknolojimizle evet geliştirme gelmiş. Bu ne diyor abi? Çiftçilik. İleri seviye taştan aletler abi. Çiftçiliğe basalım abi. Şu an tehdit seviyemiz yüzde beş iken biraz daha aslında gelişebiliriz. üç kişi savunmada kalsın abi. üç kişi defansımızı korusun. on kişi yiyecek buluyor. iki kişi de orada yiyecek buluyor. Şu anda iyiyiz abi. Bu turu da bitirelim. Bu turu da bitirdik. Bir kişi daha geldi. Onu da buraya basalım. Şu an iyiyiz abi ya. Ekstra şeye basmamıza gerekiyor. Yeni. Yeni hanedanlık. Yeni hanedan özelliği artı yüzde on besin. Hmm, altı nokta üç. Bir tane daha basalım. Basmayalım. Aslında arkadaşlar iyiyiz şu anda. Yiyeceğe pek fazla abanmanın bir mantığı yok. Şimdiki abi artı yüzde on nüfus sınırı kerpiç binaları açar. İmalat mesleğini açar. Kişi başı dört imalat puan, toplam iki kişi. Önce bir imalatımızı açalım abi. Temizinden bir imalat açalım. Bir kişi orada bir imalata başlasın. on üçüncü tura da geçelim.
Bir kişi daha orada imalat yapabilir. İnsanlar tarlalarda yeni bir bölge keşfetti. yüzde yirmi tarlalarda toprak kazancı. Çok iyi. Ee, bir kişiyi daha verelim abi buraya. Nüfus sınırı. Hmm. Artı yüz, artı on nüfus sınırı. Bunu açmamız lazım arkadaşlar. Bu turu da bitirelim abi. Tamam, buna basalım abi. Bizim bir nüfus sınırımızı bir arttırsın. Güzel. Bizim nüfus sınırımız bir artsın. Evet, yapılarda. Hı. Buradaki yapıları inceleyelim. Burada daha fazla yapı var. Kerpiç evlerden başlıyoruz arkadaşlar. Kışla kuruyoruz. Ağıl, ağıl kuruyoruz. İskele yapıyoruz. Mabet kuruyoruz. Demirhanemiz var. Pazar yeri yüzde yirmi kültür ve imalat artışı. Kütüphane yüzde elli kültür. Tahıl ambarı var. İmalatımız var. Surlar yüzde yirmi güç e, ve zafer abi. Bunu açmamız lazım hızlıca. O yüzden bunu yapalım abi. Çok iyi arkadaşlar. Onu da yaptık. Turumuzu da atlatalım. Güzel abi. Hmm, bir tane daha abi. on dokuzuncu tura bir geçiş yapalım. Çok iyi abi. Yiyeceğimiz aslında şu anda arkadaşlar iyi durumdayız. Çilekeş abimiz kabilesini çok iyi bir şekilde savunuyor. Yeni bir kalay yatağı kaynağı bulundu. Daha işleyişi gelişecek diyor. Kişi başı yüzde beş artmış. Teknoloji, evet. Kışlayı açar diyor. Abi kışlayı açalım. Çünkü biz geçenlerde tehdit seviyemizi arkadaşlar e, pek fazla iyi kontrol edemediğimiz için bazı sorunlar yaşamıştık. Ve biz bu sorunları bu e, Doğu Afrika'da neydi ya o? Doğu Afrika mıydı? Ya biz bu haritada Mısır'da bunu yaşamak istemiyoruz arkadaşlar. E, o yüzden de bizim için tehdit seviyesini kontrol altında tutabilmek büyük bir ayrıcalık olarak düşünüyorum. O yüzden de iyice kontrol altına alıp kontrolümüz altında her şeyin gelişmesini sağlamamız lazım. Abi her şey kontrolümüz altında gelişirse çok iyi bir şekilde biz de gelişmeyi sağlayabiliriz. Hmm, ibadeti açacak kişi başı dört. Abi ibadet yine dediğim gibi önemli. İbadetin açılması lazım. İbadeti aç abi. At buraya da iki kişi. Bir tane de buraya at. Güzel abi. yirmi altıncı tura geçişimizi de yapalım. Temizinden abi yirmi altıncı tura da geçtik. Ee, bir tane daha buna basalım. yirmi yedinci tura da geçelim. Milattan önce dört bin altı yüz ellinci yıldayız arkadaşlar bu arada. Öbüründe dört milyonuncu yıldan başladık. Aşırı. Aşırı sayıda insan yönetime karşı isyan başlattı. Asiler eski yaşam tarzlarına dönmeyi talep ediyorlar. Onları infaz edebilir. Biraz besini rüşvet olarak verebilir veya kültürümüzden ödün verebiliriz. Bahsini ne yapmak istiyorsun? Cezalandır abi. Lan hepsi burada mıymış onların? Anladım abi. Hmm.
Abi onları cezalandırmak bizim ne işimize yaradı biliyor musunuz? Şimdi onları cezalandırmayıp rüşvet verseydik onlar diyecekti ki ulan bir daha ayaklanalım, zaten rüşvet veriyorlar, biz rüşvetle işimizi yürütürüz. Ama bunları öyle değil, cezalandırıp devletin onlardan büyük olduğunu gösterirsek e, bu bizim büyümemizi ve ilerlememizi daha da kolaylaştırır arkadaşlar. Yani ayağımıza takılan taşları atmamız lazım bir köşeye. Çok iyi abi, otuz birinci tura geçelim. Mükemmel bir tura geçtik abi. Hmm, imalat. İmalata ufaktan başlayalım abi. Ufak ufak imalatlar, imalat çalışmalarına başlayalım. Ufaktan ufaktan ilerliyoruz abi. Bir tane daha buraya basabiliriz aynen abi. Buranın üretimini biraz arttırmamız lazım. Cidden arkadaşlar buranın üretimi önemli. Yeni hanedanlık diyor. Yeni hanedan özelliği yüzde on beşin azaldı. Niye abi yüzde on beşin azaldı? Yap abi hızlıca. Biz ne yaptık arkadaşlar şu anda? Kışla yaptık. Gücümüzü artı iki bin arttırdı ama ikinci seviyeye geçersek artı iki bin. Teknoloji. Hayvancılık diyor abi. Hayvancılığa başlayalım abi. Şu anda tehdit seviyemiz bizim az olduğu için e, dolayısıyla abi şey yok yani öyle çok fazla bir riske girmiyoruz. Zaten yüzde beş nokta beş tehdit seviyemiz var. Yeni kaynak bulunmuş. Yani abi yeni bir tahıl çeşidi kaynağı bulunmuş. Tarlalarda işte iş geçecek. Kişi başına kaynak üretimi yüzde sıfır nokta üç artmış. Güzel abi, bu bizim için iyi. Bu bizim için ciddi anlamda iyi. Bu turu da bitirelim arkadaşlar. otuz sekizinci turdayız. Gerçekten iyi ilerliyoruz bence. Bilmiyorum sizin, e, videoyu izledikten sonra fikirlerinizi yorumlarda belirtmenizi beklerim. Sizce nasıl ilerliyoruz ya da yapmamı istediğiniz bu turlarda başka bir şeyler var mı? yüzde bir sağlıyor abi. Kişi başına yüzde iki sağlıyor. yüzde beş imalat. Şuna basalım abi bir. E, kişi başı yüzde iki besimi sağlasın. Yani sizin fikirleriniz nelerdir? Çünkü sizin fikirleriniz benim için önemli. Hatta çok önemli. Çünkü ameliyat önce dört mü girdik? Şu anda bakır devrindeyiz. Yeni teknolojilere sahibiz. Fakat düşman gücü artış gösterdi. Anladım abi. Bu işten de bir şekilde kurtulacağız ya. Tehdit seviyemiz besin az diyor abi. Teknolojimiz gelişmiş abi. Teknolojimiz ne diyor abi? Balıkçılık mesleği açar. Kişi başı altı besin. Toplam on kişi iskeleye açar diyor. bin nüfus sınırı artı imalat, ibadet. Kişi başı yüzde sıfır nokta beş besin, iki yüz nüfus sınırı çiftçilik. Abi biz bir balıkçılığı açalım. Çünkü balıkçılığın getirisini iyi gördüm ben. Yani balıkçılık iyi getiriyor. Besin az diyor abi. Geç abi.
Yüce Bilge şehrimize geldi ve bizimle bilgisini paylaşmak istiyor ama Bilge'nin bizi yanlış yönlendirme olasılığı var. Dikkatli ol kararını. Bir bizi bir bilgilendirsin abi. Aksakal bizi aldattı. Gerçek bir kayıp yaşadık. Bunu telafi etmek üzere uzun sürecek eksi iki araştırma. Vay. Vay şerefsiz Bilge. İşte böyle arkadaşlar. Biz bir şans verdik adama ama yani bizim ağzımıza sıçtı dayı. Eksi iki bizim için çok kötü. Hmm. Bizim için cidden şu anda kritik şeyler var abi. Kritik seçenekler sunuluyor bizim için. Çünkü cidden arkadaşlar tehlikeli turlara girebiliyoruz. Ve tehlikeli turlar bizim için aslında bizim tehlikeden biraz uzak yaşamamız lazım. Neden tehlikeden uzak yaşamamız lazım? Ee, çünkü kabilemizi uzak diyarlardaki bir savaştan kaçan mülteciler şehrimize geldiler. Sayıları çok, kültürleri kesinlikle farklı bizimkinden. Kültür asimilasyon geçici olarak kültür artışımızı azaltacak. Ne yapalım? Kültür ama sayıları çok diyor. Yok abi geri çevir ya. Onları sal kendine. Onları sal abi. Onlar kendi hayatlarını yaşasınlar orada ya. Biz neden asimile olalım ki? Kendimizi kaybedelim onlara. Yani. Yapılar abi. Bas abi bunu da. Çok iyi. Buraya ahılı çektik abi. Hayvancılığımız orada ilerlesin. Şimdik şimdik. elli altıncı tura girdik arkadaşlar. Teknoloji gelmiş. Ne diyor abi? Balıkçılık. Balıkçılık değil ya. Hayvancılık, çiftçilik. Kişi başı artı sıfır nokta beş, bin nüfus sınırı, imalat, ibadet. Buna bir basalım arkadaşlar. Kişi başı şeyimizi biraz arttıralım. elli sekizinci tur. Salgın. Veba insanlar arasında karışıklığa, karışıklığa sebep oldu. Veba öldürücülüğü orta, tedavi edilebilir yüksek, bulaşıcılık yüksek, ne yapalım? Tedaviye çalış abi. Hekimleri veba çözüm bulmaya başardı. Vay benim canım hekimlerim ya. Benim canlarım ya. Hemen nasıl da bulmuşlar aslan parçaları. Kral oğlum onlar. Kral kral. Aslan parçaları. Hemen abi tak diye bulmuşlar çözümü. Teknoloji geldi. Ne geldi abi? Bu ne? yüzde yirmi kültür ve imalat artışı pazar yerini açar diyor. Şimdiki imalat. Bin nüfus sınırı. Çiftçilik abi. Devam abi. Çiftçiliği biraz daha geliştirmeye oynayalım. Yeni hanedanlık yeni diyor. Yeni hanedanın özelliği artı yüzde yirmi imalat. Güzel. Çok çok iyi abi. Bizim için şu an çok iyi.
Saldırıya uğradım. Düşman insanları insanların esir almak istiyor. Düşman ordu gücü düşüktü. Savaş abi. Elbaş gönderdik, on iki kayıp. Birliklerin artık savaşta daha çok güç artışı beş. Abi geçen de daha tecrübeliydi ama yani sonlara doğru bizi çatır çutur tokatladılar yani. Birliklerimiz güçlü ama bizi de patır kütür vurdular yani, ağzımıza ağzımıza vurdular. Yani abi. Hmm, hiç orta. Savaş abi. Güzel. Teknoloji. Hmm, teknoloji teknoloji. Bin nüfus sınırı, işçi başına yüzde yirmi beşin imalat. Arttır abi imalatı. Bitir turu. Bir daha bitir turu. Biraz besine fokuslanalım. Bir daha bitir abi turu. Yeni bir elmaslar kaynağı bulundu. Mabet bölgesinde işleyiş gelişecek diyor. Kişi başı kaynak üretimi sıfır nokta beş artı mabet bölgesinde diyor. Bu bizim için iyi arkadaşlar aslında. Ve yetmişinci tura girdik. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Bu serinin de devamı gelecek. Ee, videoyu izleyip ab-, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.